Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, aşkla, muhabbetle yeniden siz değerli gönüldaşlarımla beraberiz. Bu güzel kanalda siz değerli gönüldaşlarımla beraber olmanın mutluluğunu, beraber olmanın hazzını yaşıyoruz. Bu mutluluğu ve hazzı yaşatan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun temennisiyle bugünkü muhabbetimize başlıyoruz. Herkesin evinde muhakkak bir okuyan evladı, kendisi, torunu, akrabası vardır. Herkesin. Çünkü Türkiye çok genç bir millet. Dolayısıyla aşağı yukarı 20 milyon öğrenci var. Bu da hemen hemen her ailede muhakkak bir tane öğrencinin veya birkaç tane öğrencinin olduğunu ortaya koyuyor istatistiki rakamlar. Şimdi değerli gönüldaşlarım, ben size çok böyle değerli bir şey daha söyleyeceğim bu gece. Bu arada Ramazan'ın 15. gecesindeyiz. 15. sahurundayız. Yarısını bitirdik. Şükür. Hamdolsun, şükür olsun. Bu 11 ayın sultanının yarısına geldik. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor değerli gönüldaşım? Hiç zayıflama var mı cesette? Bünyede bir zayıflama var mı? Böyle günlük 15 saat, 13 saat neyse oruç tutuyoruz. Var mı bir gerileme? Yoksa iftarda gömdüğümüz gibi bir de sahurda gömüyoruz. Ondan sonra şişmeye mi başladık? Kilo mu aldık? Ne dersiniz? Kilo mu aldık bile değerli gönüldaşlarım? He. Ramazan'da kilo alıyorsak bu acık sıkıntılı bir şeydir. Demek ki çok yiyoruz. Şöyle bir şey insanda oluyor değerli gönüldaşlarım. Sahurda özellikle şöyle bir şey oluyor. Ya acıkırsam, ya başıma bir iş gelirse. Ya arkadaş yediklerinden zaten aldığın kalori 3000 kalori alıyorsun. 3000 kalori akşama kadar zaten harcamam mümkün değil. Yani bir insan ortalama günlük ne kadar kalori harcadığı zaten ortalama belli. Zaten bunun üzerinde hep yediğimiz için göbek oluyor. Kalça oluyor, but oluyor, bilmem ne oluyor işte. Basen oluyor, şu oluyor, bu oluyor yani. İnsanların, şişmanların hepsi yakacağından fazla yediği için böyle oluyor. Onun için o konulara <laughs> girmeyelim şimdi. Bugün çok önemli. Konudan konuya geçmek istemiyorum. Yoksa anlatacağım çok şey var. Ama öğrencisi olan varsa, evinde öğrencisi olan varsa, ailesinden öğrencisi olan varsa, bizatihi kendisi öğrenciyse, talebeyse, Ya Alimu Celle Celaluhu. Değerli gönüldaşlarım, her şeyi çok iyi bilen, hakkıyla bilen Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, sözü açığa vursan da gizlesen de birdir. Çünkü şüphesiz o gizliye de gizlinin gizlisine de bilmektedir. Taha suresi 7. ayet. Daha Tevbe suresinde var, başka surelerde de var bu. Değerli gönüldaşlarım, bir insan ihlasla Ya Alimu Celle Celaluhu esmasına devam ederse Batini ve zahiri ilim kapıları ona açılır. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bir insan diyelim öğrenci, 15 yaşında bir lise öğrenci veya ortaokul öğrencisi, lise öğrencisi. Ya ben anlamıyorum diyorsa Ya Alimu Celle Celaluhu bir tesbih. Ya Alimu Celle Celaluhu. Veya annesi veya babası da okuyabilir. Ya Alimu Celle Celaluhu. Bir insan zahiri ilimlerle beraber batini ilim, yani manevi ilim de almak istiyorsa önce Ya Alimu Celle Celaluhu bir esmasını çekmesi lazım. Günde en az bir tesbih Ya Alimu Celle Celaluhu. Batini ve zahiri ilimlere kavuşmak isteyen varsa, batini ve zahiri ilimleri almak isteyen varsa, batini ve zahiri ilimlere vakıf olmak isteyen varsa Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu diye bu esmayı çekmesi lazım. Bakın 5 dakikanızı ayırıyorsunuz. Sadece 5 dakikanızı ayırıyorsunuz sahurda. Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu diyoruz. Bu ne anlama geliyor değerli gönüldaşlarım? Şu anlama geliyor. Bir insan Ya Alimu Celle Celaluhu dediği müddetçe o zikrini çekti mi ihlasla, Allah Azze ve Celle ona anlama kabiliyeti veriyor. Beyindeki kapasitesini artırıyor. Kalpteki o kirlenmiş olan bölümleri temizliyor. Ne kadar değerli bir şey değil mi? Değerli gönüldaşlarım. Beyindeki kapasite arttığı zaman, anlama kabiliyeti yükseldiği zaman ne oluyor? Dersleri daha iyi yapmaya başlıyorsun. Daha az zamanla daha fazla ilim elde ediyorsun. Daha az çabayla daha fazla maneviyatta yükseliyorsun. Düşünebiliyor musun? Batıni ve zahiri ilimler dedik. Zahiri ilimler neydi değerli gönüldaşlarım? Tıptı mesela, matematikti mesela. Batıni ilimler neydi değerli gönüldaşlarım? Bileniniz var mı? İlla ki vardır. Batıni ilimler dediğimiz ise kader kaza gibi, Allah Azze ve Celle'yi anlama gibi, bilme gibi ilimlerdi.
Anlatabiliyor muyum değerli gönüldaşlarım? Heh. Onun için bir insan ilim ehli olmak istiyorsa, çocuklarının başarılı olmasını istiyorsa, kendinin başarılı olmasını istiyorsa tabii çalışacak, çabalayacak, ayrı bir şey okuyacak. Tabii ki derslere gayet nizamlı, intizamlı devam edecek, o ayrı. Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu, Ya Alimu Celle Celaluhu diyecek. Başka yolu yok değerli gönüldaşlarım. Bir tesbih. 5 dakikanızı ayıracaksınız. Ya Alimu Celle Celaluhu demeniz yeterlidir diyorum değerli gönüldaşlarım. Allah Azze ve Celle benim de sizlerin de ilmini artırsın. Allah Azze ve Celle çocuklarımızın ilmini artırsın. Manevi ve maddi ilimlerimiz çoğalsın. Batıni ve zahiri ilimleri Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Tabi çalışacağız, çabalayacağız. Gayret sarf edeceğiz. Bununla beraber Ya Alimu Celle Celaluhu esmasını da devamlı çekeceğiz. Ne yapacakmışız değerli gönüldaşlarım? Diyelim ortaokula giden bir evladımız var. Zihninin açılması için ya annesisin işte bir tesbih çek Ya Alimu Celle Celaluhu de. Bir bardak suya üfle, onu da verirsin. Allah'ın izniyle buna biraz devam edin. Biraz devam et. Şöyle bir Ramazan bitene kadar sahurda devam et canım. Göreceksin ondaki değişimi. Mesela sen kendin değil mi? Bizatihi kendin oku. Kendin suya üfle iç. Kendindeki değişimi bizatihi göreceksin. Allah'ın izniyle. Tabi Allah'ın izniyle Allah nasip ederse ki ediyor. Niye? Kim Allah'tan ihlasla bir şey isterse Allah ona nasip eder diyelim. Hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Allah Azze ve Celle bu Ramazan'ı en iyi şekilde geçiren kullarından eylesin diyorum hepimizi, hepinizi. Kalın sağlıcakla.